Köy yoğurtları. Şimdi değil mi? Çekim mi yapıyorsunuz?
Yok yok, fark etmez olmaz.
Bekle.
Bir yüzünü verir de.
Ramazan bayramı için cips tarhana üretimine başladık. 2024 yılında normalde hava şartlarından dolayı Mayıs, Haziran ayında başlamamız gerekiyordu ama üretimimizi biraz daha öne çektik çünkü aşırı yoğun bir talep vardı. Bir de bayram özel cips üretimi yapmak istedik.